Hadi.
Bir derin futbol klasiği, pazartesi klasiği, maç skorlarının tahminlerini bugüne aldık tabii ki ve şimdi hemen vereceğiz.
Aynen öyle.
Saat on iki çok geç olmadan skor tahminlerini ekrana getireceğiz. İlk olarak bu hafta içi oynanacak maçlar bir ekrana gelsin. Süper Lig yirmi sekizinci hafta maçları. Yeni Malatyaspor Beşiktaş yarın. Ankaragücü-Galatasaray çarşamba ve Fenerbahçe-Antalyaspor perşembe. Kim en iyi hissediyor kendisini?
Ben, ben.
Kim en formda?
Ahmet Hoca çok formda bugün.
Benim babayı koy, benim babayı getirin.
Ahmet Çakar. Koreli bilgini bir verelim. İ- ilham alıyor Ahmet Çakar.
Bir dakika, bu kim bu kardeşim?
Kim bu? Kim bu?
Kim bu amca?
<laughs> Ya bir dakika, tamam.
Aman.
Soyadı neydi hocam?
Kim bu amca?
Geliyor hocam ekrana.
Bismillah.
Şimdi Terminatöre geçtik.
Gelecek.
Raki'den Terminatöre geçtik.
O da bu saatte uyuyormuş, geç geliyor.
<laughs> Raki Terminator.
Evet, Koreli
Terminator.
Neydi?
Bilgin geliyor Ahmet Çakar'a ilham verecek.
Sen başarabiliyorsan, ben başarabiliyorsam herkes başarabilir. Baba burada. Hazır mıyız?
Kim bu amca?
Haydi bu sefer başar hocam.
Hocam bu, bu amcanın neresine bak, nesine bakıyorsun sen?
Bu da Koreli filozof. Kim bu?
Şapkası güzel.
İşte bir şeyler.
Ver bakayım bana maçları ver.
Haydi gelsin maçlar. Ahmet Çakar'a ilham geldi.
Dik Advokat'ı andırıyor.
Şu an ilham geldi.
Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçı. Berabere biter.
Oo.
Berabere.
Yani çok yani ya, affedersin abuk subuk bir şey mi söyledim?
Yok, yok.
Berabere biter.
Eyvah.
Ne eyvah ya?
Beşiktaş için eyvah.
Sana, sana ne oluyor? Sen niye eyvah diyorsun?
Beşiktaş için diyorum yani.
E sen bir dakika,
Beş,
Sana ne ya? Sen Beşiktaş'ın haklarını korumak
bir dakika.
Beşiktaşlılar eyvah dedi.
için mi? Sana ne ya?
Arkadaşlar tekrar Türkçe konuşuyorum.
Eyvah niye diyor? Ben de hocam Fenerbahçe bir şey Galatasaray'a mağlubiyet dediğimde o bir tuhaf bir şey söylemişti. Ne demiştin?
Okay. The game,
Oo, abo
Harbiden mi falan demiştim.
the game, okay.
ha böyle bir şey. Evet.
The game between Malatyaspor and Beşiktaş will be draw. Berabere biter.
Yeni Malatya ile Beşiktaş arasındaki maç berabere bitecek diyor.
<laughs>
Peki UEFA kura çekimi gibi oluşuyor.
Berabere.
Evet.
Tamam.
The game between Ankaragücü and Galatasaray will win.
Hocam Türkçe konuş ya.
Galatasaray handikap.
Oo, Galatasaray handikaplı kazanır diyor.
Yani bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. Ha, bir sıfır olmaz.
Peki.
Hayır. iki üç dört.
Birden fazla evet.
E, birden fazla.
End. End. Fenerbahçe Antalya maçı. Antalyaspor iki sıfır veya üç sıfır kazanır.
Hakikaten mi hocam ya?
Seni tebrik bırak.
Tutmayacak sonra ya.
Bırak, bırak, bırak.
Türkçe biliyor musun?
Bırak, bırak.
Biliyorum çok şükür.
Tekrar söylüyorum.
Bırak.
Bilmez mi hocam? Türkçesi çok güzeldi.
Fenerbahçe Antalya maçı, müsaade eder misin?
Bırak.
Antalyaspor'un yenilmeyeceğini söylediğim gibi tıpkı affedersiniz.
Bravo.
Kasetleri koyun. Yine bundan iki hafta önce bir gece buradaydık. Fenerbahçe Göztepe dediğim an
Yenilmez dedim Göztepe.
Ha.
Göztepe zaten yenilmeyecek, herhalde de kazanacak dedim. Hepiniz burada bana suratıma falan bir şeyler yaptınız.
Doğru.
Tükürmeler falan yaptınız.
Estağfurullah.
Tekrar söylüyorum.
<laughs> Olur mu?
Fenerbahçe Antalya maçını Antalya'nın kaybetmeyeceği gibi
Tamam.
iki sıfır, üç sıfırda kazanabilir diye düşünüyorum.
Kazanacak diyorsun.
Tamam yaz bunu işte yaz yaz.
Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Ben müneccim falan değilim.
Sen özellikle şey diyorsun hocam.
Özür, affedersin. Zaten ben bunların hepsinin sonucunu doğru biliyorsam benim
Özellikle yapıyorsun ki.
Ben
burada işim ne?
Herhalde
Hocam çok
ben hocam
hocam.
güzel, çok güzel söyledi.
hocam hocam
Tespitlerin çok doğru.
Saygı duyuyoruz, evet.
hocam ben tebrik ediyorum seni. Yani senin böyle konuşman zaten benim hoşuma gidiyor.
Evet. Evet.
Tersini konuştum mu huylanıyorum ben. Fener kazanır dedim mi elim ayağım titriyor.
Evet.
Peki Ahmet Çakar'ın, tekrar ediyorum. Beşiktaş deplasmanda berabere kalır dedi. Galatasaray deplasmanda farklı kazanır. Antalyaspor'da Fenerbahçe'yi yener. Sinan abi çok emin duruyorsun kendinden.
Ben bekliyorum son.
Bekliyor musun?
Rasim sen biraz çalış.
Söyleyeceklerim fazla.
Rasim.
Apocuğum baksın.
Apo önce Apo abim.
Ben bakıyorum.
Peki Abdülkerim Durmaz'da sıra.
Ben öyle hani tok o yani o yenilmez, yenilmez handikap falan ama ben skor söylüyorum.
Direkt öyle.
Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz skor. Yeni Malatyaspor sıfır, Beşiktaş iki.
Beşiktaş iki sıfır kazanır diyorsun.
Evet. Ankaragücü sıfır, Galatasaray iki.
Galatasaray da kazandı.
Evet, ikisi de iki sıfır kazanır diyorum.
Tamam.
Fenerbahçe üç, Antalyaspor bir.
Ya, ya sen babalara verdin yani malı.
üç bir. Favoriler kazanır diyorsun.
Babalar.
Baba işte Beşiktaş.
Ha, büyük takımlara.
Büyük takım baba ne başka. Evet.
Evet, evet ama bunlar büyük takım olduğu için bakıyorum. Yeni Malatyaspor'un gücüne bakıyorum. Beşiktaş'ın form durumuna bakıyorum. iki sıfır. Ankaragücü Galatasaray'a da yani iki sıfırın üstünde bile skor söyleyebilirdim. Ankara Gücü Ankaragücü çünkü Hatay'da çok kötü bir maç kaybetti.
O, orada hemfikiriz.
Farklı yenildi. Dörtlük oldu.
dört yedi.
Üstüne bir de Pencil diye bir oyuncuları vardı etkili forvet. O da he,
Pencil mı?
Kırmızı kart cezalısı.
Pencil mıydı? Pencil galiba.
Pencil yani
Pensil.
O atıldı.
kalem anlamında.
Tabii.
Yok, baş T, T var arada.
It is a pencil.
Pencil, pencil galiba.
Pensil.
Pencil değil, pencil mı ne? O atıldı.
Pensil, evet.
Anladın mı? Hücumda zaten çok etkili değiller. O oyuncuları da atıldı. Defansif anlamda da sıkıntıları var.
Doğru.
Hikmet Karaman da geleli bir iki hafta oldu.
Gerçekçi.
O da ilaç olmadı belli. Dolayısıyla Galatasaray'ın da ben zorlanmayacağını düşünüyorum. Çok.
Evet.
Fenerbahçe'nin de Antalyaspor maçını yani herkes zor geçeceğini bekliyor. Ama ben Fenerbahçe'nin bu maçı üç bir kazanacağını düşünüyorum.
üç bir.
üç bir kazanacağını düşünüyorum.
Ben de Antalyaspor'un üç bir kazanacağını düşünüyorum.
Olabilir.
İddia, büyük iddia stüdyoda.
Olabilir.
Ya neyin iddiası? Benim iddiam İtopya.
İddia değil canım.
Benim iddiam, bir dakika affedersiniz.
Ben evet.
Fenerbahçe'nin bak şu gazetecilikte bir laf vardır.
Köpek ısırırsa be diyor.
Evet.
Köpek adamı ısırırsa problem yok. Çok sıradan.
Adam köpeği ısırsa büyük haberdir.
Adam köpeği ısırırsa problem.
Haberdir, evet.
Şimdi bir dakika. Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u yenmesi çok mantıklı. Ben de diyorum ki Antalyaspor yenilmeyeceği gibi
Aksi.
Evet.
Antalyaspor Fenerbahçe'yi yenebilirdi.
İşte o zaman sen diyorsun ki yani söyle at yalanı seveyim inananı.
Ama hocam
Yani he, öpü seveyim.
derler. Öyle derler.
He.
Peki hocam bilimsel futbolun mucidi Hikmet Karaman Ankaragücü'nde bir şeyler yapamaz.
Yani değil mi? Yani
Şimdi bırak. Hikmet Karaman'la ilgili ciddi sıkıntılar var.
Bilimsel futbolun mucidi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin en önemli, müsaade eder misiniz?
bir şeyler yapacaksan Galatasaray'ı yeneceksin.
Türkiye'nin bilimsel futboldaki en büyük imzası Einstein'ı Hikmet Karaman'dır.
Aynen.
Bunu kimse anlamaz.
Kesinlikle.
Einstein.
Ben bu adam kadar futbol literatürünü takip eden bir herif görmedim.
Evet. Ya şu var. Bir dakika affedersiniz.
Hikmet Karaman.
Affedersiniz. Enerji nedir enerji?
Şu an hatırlayamadım.
Einstein ne demiş? E eşittir
M C kare.
M C kare.
Beyler hazır mı?
Bilimsel futbol hocam. Kim ne kadar taç attı?
Bilimsel futbolun Türkiye'deki Türkiye'deki duayeni Hikmet Karaman'dır.
Aynen hocam.
Ama gücün oranında.
Arsene Wenger bile he?
Ya hocam.
Gücü yok, gücü.
Yok.
Ya bu işi bilimseli, bilim, futbolun bilimseli falan filan olmaz. Yeni çıktı bu modalar bilimsel. Ne bilimseli kardeşim?
Hikmet
Sen
Pas bir dakika.
Karaman.
sevmiyorsun.
Kardeşim bilim bak,
Sen
Pas istasyonu.
bak. Abi boş verin bu şeyi.
sevmiyorsun evet.
Apo pas istasyonları.
Şimdi Ankara Ankara Gücü'nün Ankara Gücü'nün
Hadi Rasim. Rasim ne
Ben söyleyeyim.
antrenörü, tamam mı?
diyorsun?
Ben söyleyeyim.
Hikmet de olsa, Hamit de olsa,
Rasim.
Söyleyeyim bitirsinler.
anladın mı? Galatasaray'a yenildiğin zaman e hoca ne yapsın derler. Sen Hikmet Karaman olarak diğerlerinden farklıysan Galatasaray'ı yen de göreyim ben senin hocalığını. Bir şey yapacaksın.
Peki. Adama mesela.
Yani ya, abi iyi antrenörsen yapılmazı yapacaksın.
Bir kere Kocaeli Arsene Wenger'i yenmişti Kocaeli.
Yoksa e, e, tabii ki e, abi git yenil yenil.
<laughs> Arsenal'i yenmişti. Bir şey olmuştu değil mi?
Şimdi Ankaragücü takımı kümede kalırsa sen bana dersin ki bak Hikmet Karaman'ı gördün mü bilimsel hoca. E Ankaragücü küme düşsün. E Hikmet Hoca ne yapsın? E bırak o zaman oradan altyapıdan bir hoca çalıştırsın.
Bir dakika affedersin. Hikmet.
Sen iyi hocasan Ankaragücü'nü kümede tutacaksın.
Bir dakika.
Bilimsel futbol.
Hikmet Karaman'ın bir dakika arkadaşlar.
Ankara Gücü'nü kümede tutacaksın. İyi hocaysan.
Hikmet Karaman'ın şu anda eserleri bir dakika eserleri telif olarak Köln Spor Akademisi'nde.
Ben öyle anlamam. Yemem o işleri ben.
Birmingham Futbol Futbol Akademisi'nde eserleri var.
Ya ne diyorsun hocam ya? Ya ne eserleri, boş ver hocam bu işleri, bırakın.
Niye, niye gülüyorsun?
Ben söyleyeyim.
Ya ne eseri, ne eseri var hocam?
Peki.
Rom, Roma mı, dünya edebiyatı mı konuşuyoruz ya?
Yok çok. Hakikaten benim de dünya Türk futbolunda gördüğüm en orijinal şahsiyetlerden biri Hikmet Karaman'dır. Hani böyle Fatih Terim'e falan benzer yok. Terim'den çok
Ya
Peki.
farklı.
Haydi senin tahminlerini
kardeşim ben diyorum
Değişik bir adam.
alalım.
ben diyorum ki
Evet ben Malatya Beşiktaş
Rasim Ozan'ın tahminler.
Hikmet Karaman farklı hocası ya, farklı bir hocaysa Ankara
beraber.
Hikmet Karaman afe...
gücünü Ankara gücünü kümede tutsun.
Beyler Hikmet
Fark yaratsın diyorsun. Evet.
Ha, farkını görelim.
Karaman bir dakika Hikmet Karaman
Allah Allah.
Adam mıdır hocam?
dünya futboluna yön veren yirmi
Ya hocam aynı şeyleri söylüyorsunuz ikiniz beş dakikadır ya.
Ay
Dünya futbolu yön veriyor diyor.
Ya bir durun ya.
Dünya futbolu yön veriyor diyor. Hikmet Karaman.
Peki Rasim Ozan'ın tahminleri geliyor.
Hikmet Karaman.
Bak.
Hikmet Karaman.
<laughs> Ahmet Hoca'ya bak ya, Allah'ım
Peki.
Ne kötü bir şey demedik ki biz.
yarabbim ya.
Yeni Malatyaspor Beşiktaş
He? Ne bilimseli, ne
Ben seviyorum. Ya bir dakika Hikmet
Rasim.
Bir Malat,
futbolu ya.
Hoca kötü bir şey mi söyledik sana?
Ya be hocam ya.
Malatya Beşiktaş.
Hocam.
He, kötü bir şey söylemedim ki ben.
Berabere.
Berabere.
Profesörlerin yayını.
Beşiktaş puan kaybetti.
Ne diyorlar profesörlerin dünya çapında yayınları oluyor ya.
Ordinarius. O, şey, Atıf, Atıf, Atıf
Neleri oluyor yani, yayınları oluyor ya. He.
Ankara Gücü Galatasaray.
İntek.
Allah Allah.
Rasim.
Galatasaray alır. Fenerbahçe Antalya berabere. Net.
Nasıl
Berabere diyorsun.
Aynen.
söyleyebiliyorsun bunu?
Söylüyor abi.
Söylüyorum hocam.
Hafta içini Galatasaray karlı kapattı.
Malatya Beşiktaş berabere. Fener Antalya berabere. Ankaragücü Galatasaray galibiyet.
E ne oldu hani iki?
Hikmet Karaman'ın bilimsel futboluna rağmen.
<laughs>
Sıra Sinan Engin'de.
Evet.
Motive oldu. Düşündü.
Bir de Hikmet Karaman'ı ayrı seçelim.
Motivasyonu bozuyorsunuz ama hocam.
Hikmet Karaman, Hikmet Karaman sözlerinize kat adam da arkadaşım benim.
Adam mıdır Sinan abi?
Bir dakika iyi adamdır Hikmet Karaman.
Yo ben
Çok eski arkadaşımdır.
Renkli adamdır.
severim ya, ben çok severim.
Efendidir, beyefendidir.
Şimdi bakın Hikmet Karaman, Yılmaz Vural, bizim Güvenç Kurtar, bu tipteki teknik direktörlerimiz her zaman hep zayıf takımların hocası oldular. Verin bakalım büyük takımları ellerine.
Ne Hikmet Karaman'la Güvenç Kurtar'ı aynı cümlede zikretti, ikisi çıldıracak.
Bir dakika dur. Hayır.
Sen, kavga ettiler ya sen.
Yok yok o ne alakası yok. Bir dakika sen. Güven yok.
Ne?
Ya arkadaşlar, arkadaşlar Güvenç Kurtar dediğin adam kaç?
Düzeldiler mi? Kocaeli mucizesini yaratmıştı ama
Tabii sen de.
Aynen.
otuz sene önce.
Bunların hepsi son, son derece çok birikimli, son derece iyi antrenörler bizim arkadaşlarımız.
Sinan Hikmet Karaman hakikaten ama çok şey.
Bunların hepsi, bunların hepsi hep zayıf takımlarla, kısıtlı bütçeli takımlarla hocalık yaptıkları için uğraşıyorlar küme onlara.
Çalışkan. Doğru, doğru, doğru.
Bir de sezon falan filan neyse. Ama değerli hocalarımızdır.
Hikmet Karaman odasında sekiz bilgisayar var.
Dinle. Dinle.
Gördüm. Taç atışı yapıyor.
Dünyayı takip eder.
sekiz.
Evet evet çok takip eder.
E ne olur?
sekiz bilgisayar.
Doğru.
E Hatay'da dört tane yiyorsun, o bilgisayarlar ne oluyor dört?
Gider. Abi ama Apocuğum bu takımla alakalı sen de oranın hocası olsan
E tamam
Sen
aynı.
da, e
gericisin.
İşte değiştir hocaları.
tamam da Sinancığım, bu takım diyorsun koskoca Ankaragücü camiası. Gidiyorsun bedavaya mı gidiyorlar? Allah rızası için hayra mı gidiyorlar?
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Parayı alıyorlar.
Şimdi bir dakika.
Ankaragücü küme düşüyor. Ondan sonra diyorlar ki Kabacalı biz ne yapalım? E niye gidiyorsunuz kardeşim?
Bir dakika dur.
El alemin paralarını alıyorsunuz.
Şimdi bir dakika.
Ondan sonra bu takımın gücü yok.
Apo bir şey soracağız.
Gitme o zaman.
Ankaragücü'nün hocası Fatih Terim, Galatasaray'ın hocası Hikmet Karaman.
İş yapacaksın iş. E, tamam.
Oo!
Ne dersiniz sonucu?
on sıfır.
E, kim?
Hayır, kim
Bir,
E, gene Galatasaray kazanır.
kazanır dersin?
Galatasaray alır.
E, bu hocaları değiştirelim.
E, gene Galatasaray kazanır. Tabii ki canım.
Şimdi Yeni Malatyaspor Beşiktaş.
Evet.
Şimdi bu Halis Özkahya, biliyorsunuz bu Halis Özkahya'nı, Beşiktaş'ın
Eyvah.
E, biz hakem konuşmadık.
bu zamana kadar on tane kırmızı Beşiktaş'a. Rakiplerine bir tane kırmızı çıkarmış bu zamana kadar. Sevgili Halis. Yalova bölgesidir. Rahmetli babamın cenazesinde de gelmişti. Abimin dostudur orada.
Nasıl bir oğlandır bu?
Efendim?
İyi bir çocuk mudur? Ben tanımam.
Ama bu şey, bir dakika Sinan, şimdi algı yapıyorsun ama sen.
İyi efendi, efendi, çok efendi. Ne o?
Tabii ona birazdan gireceğiz tabii ki.
Şimdi yani hakem konuşmuyoruz. Biz yorum yaptık. Maç tahmini. Yap sen maç tahminini. Ben de hakemle ilgili konuşmak istiyorum.
Sen de konuş. Sen de konuş.
Fenerbahçe maçının
Tamam.
Sen de konuş.
hakemiyle asıl Ümit Öztürk konuşulması lazım.
Ona da
Ümit
Sen de konuş.
sen sesleneceksin hocam.
Öztürk selfici çocuk.
Tamam.
Sen de ulusa sesleniş yap.
Tamam da tahminlerden
Şimdi
Sinan Engin
sonra yapalım bunu.
bakın, iki defa Sergen'i attın sevgili Halis.
Halis Özkahya'ya sesleniyor şu anda.
Biliyorsun çok şey davranıyor, ön yargılı. Senden ricam, Malatyaspor'da sevdiğimiz bir camia.
Oo, Malatyalılar adamdır.
Çok değerli bir camiadır. Aynı Halil Umut Meler'e, pardon ne o Yaşar Kemal Uğurlu'ya söylediğim gibi, Yaşar Kemal Uğurlu'ya söylediğim gibi, ortadan yönet, taraf tutma, gördüğünü çal, kuralları uygula.
Halil Umut Meler bizim.
Burada önümüzdeki hafta Halis Beşiktaş'ı kayırdıysa bunu da söylerim. Kimsenin hakkını kimseye yedirme. Onun için senden ricam sevgili Halis, düzgün maç yönet.
Lütfen ne Beşiktaş'ı
Ben seni korurum Özkahya diyor musun?
ne Beşiktaş'ı yedir ne Malatya'yı yedir.
Deme deme.
Ortadan futbol kuralları içinde düdüğünü çal. Dediğim gibi çok yürekli, delikanlıca maç yönet. Beşiktaş hiçbir zaman Beşiktaş camiası senden bir
Medet ummuyor.
medet ummuyor. Yani senden başka bir farklı bir hakemlik de beklemiyor. Sadece hakları eşit tut. Ne Malatya'nın hakkını yedir, ne Beşiktaş'ın hakkını yedir. Adam gibi deyim yerindeyse gördüğünü çal, maçını yönet. Algı falan yapmıyorum. Herkes burada istediği hakemle ilgili söyleyebilir. Sevgili Halis'ciğim, ama tablo ortada. Lütfen Beşiktaş'a karşı ön yargılıysan onu da kafandan lütfen çıkar. Seni o maça eğer tayin ettilerse demek ki bir ön yargın yokmuş.
Penaltı ver diyorsun bir.
Yok, hiçbir şey verme. <laughs> Neyse onu ver. Neyse onu ver. Neyse onu. Ne görüyorsan onu çal. Adam gibi maç yönet. Burada hakem konuşmayalım sevgili Halis. Malatyaspor camiasına da buradan aynı şekilde başarılar diliyorum. Beşiktaş maçı üç bir kazanır.
üç bir. Yani şu iki pozisyon seni endişelendiriyor galiba değil mi Sinan abi?
Evet. O var. Sergen'i rakipleri ben çıkardım.
Sonuçları söylesin.
Beşiktaş'ın
Sonuçları söylesin.
Maçlara dönelim.
Beşiktaş'ın maçlarına baktığın zaman on kırmızı var Beşiktaş'a bu zamana kadar. Bir rakiplere bir kırmızı göstermişsin sevgili Halis.
Sergen Yalçın'ı da atmıştı daha önce.
İki defa da Sergen'i oyundan at yolladın biliyorsun. Hı. Lütfen. Senden ricam dediğim gibi Beşiktaş kimseden medet ummaz. Beşiktaş adam gibi maç yöneten hakemi sever. Adam gibi yönet. Herkes burada sana gerekli takdiri de verir. Şimdi Güvenç Kurtardı'dan da mesaj gelmiş.
Oo.
Beşiktaş kazanır mı dedin Sinan abi şimdi?
Evet. Ne de? Beşiktaş kazanır üç bir.
Tamam. Ankara Gücü Galatasaray.
Ankara Gücü Galatasaray. iki sıfır Galatasaray alır. Fenerbahçe Antalya üç bir Fenerbahçe kazanır.
Ha, aynısını söyledi.
Evet.
Şimdi niye?
Evet, aşağı yukarı aynı.
Tamam söyle.
Şimdi sevgili Ersun Yanal oyun sistemini, tarzını çok değiştirdi. Kapanan bir
Çok.
Antalya Spor.
kapanan bir oyun sistemi var.
Kapanan bir tane.
Kapanıyor devamlı.
Doğru.
Ondan dolayı ama ben sadece Fenerbahçe'nin handikapını şu görüyorum.
Bir de Fenerbahçe'ye karşı da gaza gelecektir.
Sahanın zemini düşünüyorum. Fenerbahçe için handikap ama ben Fenerbahçe'nin Antalyaspor maçını üç bir kazanacağını buradan Bahis Gazetesi'ndeki çocuklara da söylüyorum. Aynı bu şekilde oynayın benim kuponumu.
Şimdi
üç bir, üç bir.
Evet, orada
Beşiktaş Malatya sevgili Bahis Gazetesi çocuklar, gençler. Ankaragücü Galatasaray iki sıfır Galatasaray.
Keşke yani Ankaragücü neyse burada tahmin yapıyoruz. Ankaragücü benim oynadığım bir takım.
Bizim takımımız ya.
Bizim takımımız.
Formasını giydik biz ya.
İkiniz de oynadınız, ikiniz
Ay üç
Bak.
de.
sene üç sene şahane sezonum geçti oradan.
Bak.
Bayağı da goller attım.
Onun için ben Hikmet Karaman'a sesleniyorum. Ankara Gücü'nü kümede tut.
Fenerbahçe Antalya, Hikmet Karaman, Güvenç Kurtar, Yılmaz Vural. Bunlar büyük takımdan hocası olmadılar. Bunlara bu şans gelmedi.
Tabii.
Bunlara şampiyonluğu oynayacak takımı, takımları versinler, o zaman görelim.
Kim iyi hissediyor kendini diye sormayacağım.
Söyle.
Hep Ahmet Çakar
Ben. Ben
Buyur
kendini iyi
hissediyorum.
hocam.
hissediyor. Buyurun hocam.
Beşiktaş Gaziantep. Beşiktaş kazanır.
Evet.
Galatasaray Sivas. Sivas kaybetmez.
Allah Allah.
Berabere gibi bir şey diyorsun yani.
Aa, bu maçın olimpiyat stadında oynanma ihtimali doğdu.
Kaybetmez. Olimpiyat olimpiyat bilmem ben.
Zemin
Hocam
İstiyorsan da
yüzünden.
kaybetmezin başka bir şey yok. Beraber oluyor yani.
beraber de olur. Sivas'ta kazanabilir.
Ha.
sıfır iki çifte şans diyorsun.
Evet. Kaybetmez diyorum Sivas.
Tamam. Konya Fener.
Konyaspor Fenerbahçe. Banko Fenerbahçe handikaplı.
E yani Antalya'ya
Konya'nın sahası nasıl?
Şimdi yandık.
yenilecek, gidecek Konya'ya
Şimdi
Evet
yenecek orada.
yandık işte.
ben öyle düşünüyorum. Hem de bak benim iki sıfır, üç sıfır falan biter bu
Peki, saygı duyuyorum.
Şimdi yandık.
maç.
Baştan alalım. Beşiktaş Gaziantep, Galatasaray-sivasspor, Konyaspor-fenerbahçe.
Beşiktaş kazanır. Sivas yenilmez. Banko Fenerbahçe. İki farklı.
Peki. Kim iyi hissediyor kendini Sinan abi?
Ben iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
İyi misin?
Çok iyiyim. Allah'a
Bir nefes
Abdülkerim hocam.
çok şükür.
al istiyorsan.
Elhamdülillah.
Buyur.
Bir nefes al Apocuğum.
Beşiktaş iki, Gaziantep bir.
iki bir.
Galatasaray iki, Sivasspor sıfır.
Evet.
Konyaspor sıfır, Fenerbahçe bir.
Peki.
Babalara verdiniz.
Rasim Bey.
Rasim Ozan
Evet, babalara verdim.
Hemen söylüyorum.
hafta sonu maçları.
Beşiktaş alır. Galatasaray handikapla alır. Konya Fener berabere.
Berabere. Kopardın sen Fenerbahçe şampiyonluk yarışından bu hafta.
Göreceğiz, bilmiyorum, belki de yanılacağım, bu hafta yanıldım.
Ben
Sinan Engin.
Beşiktaş Gaziantep maçından biraz korkuyorum. Gaziantepspor deplasman takımı. Ama yine Beşiktaş kazanır diyorum. Yani ama fark etmez. Beşiktaş normal oynaması yeterli.
Hı hı.
Galatasaray Sivas. Hocanın dediği gibi sıkıntılı maç. Sivas takımı fena değil.
Bu kolay maç değil Galatasaray Sivas maçı.
Evet. Kolay maç olmaz.
Herkes kolay zannediyor bu maçı.
Niye?
Kolay olmaz ama
Niye zor maç? Ben anlamadım.
Sivas deyip geçmeyin.
Sivas Sivas iyi takım yani.
Sivas Türkiye'nin en enteresan takımlarından biri.
Galatasaray kazanır burada aynı şekilde.
Tamam.
Tabii Sivas ters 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 tak.
Konya Fener.
Sivas çok kötü ya durumu.
Ters tak.
Konya kazanır.
Ne?
Oo! Emin misin Sinan abi?
Oo.
Evet. Ne anormal bir şey mi söyledim?
Konya mı kazanır? Anormal bir şey söyledi tabii.
Ha Konya kötü takım, iyi, iyi takım
Bunu
Konya kazanır dedim.
da.
söyleyemez Sinan. Hayır, işe hakkın yok böyle bir şey.
Peki, özür dilerim. Fener kazanır.
Sinan abi hakikaten merak ediyorum. Bilimsel futbol açısından Konya nasıl kazanır? Yani
Ya şimdi orada bir kar, buz, sert, şart, şartlar
Aa, Kadıköy'de
Ne konuş?
falan filan
kazanmıştı Konya. Yani. Değil mi?
olabilir.
Beyler haftanın en kolay maçı Fenerbahçe, Konya Fenerbahçe.
Yani.
Konya Fener mi diyorsun?
Fener alır abi.
Antalya diyemiyorsun, onu diyorsun.
Antalya diye bak abi. Bak şu ortam baktım bakayım buradaki sürpriz Sivas'ta olacak.
hoca da mistik futbol.
Peki.
Üç gün sonraki maçlarda, hafta arası maçlarda sürpriz Antalya Fener'de olacak.